Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhabbet kuşumuzun kafes düzenini anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber muhabbet kuşumuzun kafes düzenini anlatacağım. Evet arkadaşlar, bugün şimdi ben iki tane yemlik koydum arkadaşlar. Muhabbet kuşum şu anda iki tane var. Çiftleşti arkadaşlar. Hatta üç tane var. Bir tanesi diğer kafeste, iki tane burada var arkadaşlar. Bir tanesi yuvalıkta arkadaşlar. Şu anda kuşların iki tanesi çiftleşti. Diğeri de arkadaşlar diğer kafeste. Onu bu kafese koyamıyorum, alamıyorum arkadaşlar. Çünkü kuşlara, yavrulara zarar verir diye. Yumurtalarım çıktı. Yavrular da çıktı arkadaşlar. Sadece iki tanesi çıkamadı. Yumurta yuvalık arkadaşlar, açıklama kısmına koyacağım. İzleyebilirsiniz. Instagram hesabımdan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Oradan da her şeyi takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yemlik var arkadaşlar. Ben iki tane yemlik koydum. Kafes pis arkadaşlar. Mavi kuşum arkadaşlar. Dişi kuşum yani. Çok pis etti. Kuluçka zamanı tabii ki de yumurtalık zamanda arkadaşlar çıkacak işte. O zaman da çok pis ediyor arkadaşlar kafesi. O yüzden arkadaşlar kuluçka dönemi bittiği zaman, kuşlar yavrular çıktığı zaman ondan sonra yaparsanız daha iyi olur kuşlar için. Kuşları rahatsız etmek daha iyi olmaz arkadaşlar, benim sizler için tavsiyem. Evet arkadaşlar, yemlikte iki tane koydum dediğim gibi. Ama içine azar azar koydum. Yavrular da var tabii. Onları da şey yaptım. Bir tane suluk var arkadaşlar. Bir tane suluk yeter. İki tane hatta suluk var arkadaşlar. İki tane suluk var. Bir tanesi kuş kumu için, bir tanesi de su için arkadaşlar. Su koydum içine. Arkadaşlar ben iki tane ayaklık koydum. Denge koydum arkadaşlar. Öyle hareket edebilmesi için bir tane oyuncak koydum. Yumurta yuvalık arkadaşlar, dediğim gibi izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım. Evet arkadaşlar, başka ne var? Evet arkadaşlar, kalamar kemiği. Kalamar kemiğini de Petshop'tan alabiliyorsunuz. Göstereyim ben sizlere. Evet arkadaşlar, kalamar kemiği Petshop'tan alabiliyorsunuz. Benim şeyimde arkadaşlar yemişler bayağı. Erkek ve dişi kuşum yemiş arkadaşlar bayağı. O yüzden kalmamış, yere düşmüş. Ben de şöyle bir yere koyayım.
Nereye koyayım? Hatta şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, kalamar kemiği gösterdik arkadaşlar. Kuşlar kalamar kemiğini çok tüketiyor kuluçka döneminde arkadaşlar. Almanız gerekiyor. Kuluçka döneminde çok lazım olur. Kuşlar çok tüketiyor. Özellikle dişi kuşumuz çok çok tüketir. Arkadaşlar bir tane de gaga taşı var. Gaga taşını göstereyim. Evet arkadaşlar, gaga taşı Pet Shop'tan alabiliyorsunuz bunda. Kuşun stresini arttırıyor. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyuncak koydum arkadaşlar bir tane de. Arkadaşlar Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına falan koyacağım arkadaşlar, yumurta yuvalı falan. Evet arkadaşlar, şimdi Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Kuşlar için fotoğraflardan veya videolardan izleyebilirsiniz yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.